Merhaba arkadaşlar. Bir Gece Masalı'nın yeni bölümünde neler olacak? Bir Gece Masalı'nın yeni bölümünde Selim ve Canfeza evlenecek mi? Kürşat Mahir'e gerçekleri söyleyecek mi? Asaf Afet'i boşayacak mı? Mahir geri dönüp Canfeza'yı kurtaracak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Hayır, Selim ve Canfeza evlenmeyecek. Kürşat Mahir'e gerçekleri söyleyecek. Asaf Afet'i boşamayacak. Mahir geri dönüp Canfeza'yı kurtaracak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.